İnsan hayatı iniş ve çıkışlarla doludur. Ömür bir sinüs eğrisine benzer. İner çıkar. Son yıllarda Türk futbolunda genç bir yıldız bizlere bu deyimin ne kadar gerçek olduğunu uygulamalı olarak yansıtıyor sanki. Burak Yılmaz daha 19 yaşındaydı. Antalyaspor'un Süper Lig'e çıkarken en önemli silahlarından biriydi. Bank Asya 1. Lig'de enerjisi, yeteneği, arzusuyla göz kamaştırmaya hazırlandığının sinyallerini veriyordu. Saçlı ışık Jantigana'nın gözüne takıldı. Yeni sezonda Beşiktaş'ın formasını giymek üzere İstanbul'a yola çıktı. Beşiktaşlıydı, kimseden de saklamadı. Baba yadigarı renk sevdasıyla ilk sezonunda Türkiye Kupası gördü. Yolunda yürürken bir de gol kaydettiği, ligi ikinci tamamlamış bir takımın oyuncusuydu. 6 gol atmıştı. Sonraki sezonun kadrosunda yerini garantiye aldı. Ancak Ertuğrul Sağlamlı Beşiktaş'ın yedek kulübesinde kaldı. Devre arasında Holosko transferinde takasta kullanıldı ve Manisaspor'a gitti. Ligin kalan yarısında 9 gol attı. Sezon sonunda bu kez bir başka futbol devi Fenerbahçe'nin radarına girdi. Beşiktaş'ta başladığı işi Fenerbahçe'de bitirme hedefiyle bir kez daha İstanbul'da buldu kendini. Sarı lacivertlerde teknik direktör Aragones'ti. Bir türlü yıldızları barışmadı. Koca sezon 16 maçta sadece 148 dakika forma giydi. Buna rağmen 3 gol atmayı başardı. Yeni sezonda bu kez Eskişehirspor'a kiralık gönderildi. Fenerbahçe Trabzonspor'un golcüsü Gökhan Ünal için 3 milyon euro artı Önder Turacı'yı teklif etti. Şenol Güneş Eskişehir'e kiralanan Burak'ı istedi. Yine bir devre arası transferiyle bu kez Anadolu Kaplanları'nın diyarı Trabzon'a doğru yola çıktı. İmza töreninde ilk amacım diyordu, sözleşmemi tamamlayabilmek. O sözleşme tamamlanmadan uzatıldı. Burak Yılmaz hocasıyla, kentiyle, takım arkadaşlarıyla, bordo mavi formasıyla 26 yaşında gol kralı oldu. Futbol der ki bir maçın ilk dakikalarında gol gördüyseniz kalenizde yıkılıp küsüp üzüleceğinize geri dönersiniz oyuna ve kendi golünüzü ararsınız. Burak Yılmaz yılmadı, küsmedi, gitmedi, geri döndü. Kendi gollerini attı. Hem de 35 tane. Alkışlıyoruz. Alkışlar gol kralına.